Osmanlıca belgeleri
Okunması zor kelimelerin çözülmesine yardımcı oluyor. Yani bazı harflerini göremediğimiz, bilemediğimiz, karıştırdığımız kelimeleri. Örneklerle başlayalım. Mesela 3 tane harfini bilemediğimizi farz edelim. Bu tür durumlarda şu asterix ya da yıldız karakterini kullanıyoruz. Yani bu şu demek, her kutu bir harfi temsil ediyor ve ilk harfi bilemiyorum demek bu. Diyelim ikinci harfin Z olduğunu görüyoruz. Üçüncü harf yine okuyamıyoruz ve dördüncü harfin F olduğunu görüyoruz. Son harfi yine okuyamadığımızı düşünelim. Ara butonuna bastığımızda bu şartları sağlayan kelimelerin listelendiğini görüyorsunuz. Yani bakarsanız ilk harf değişiyor çünkü herhangi bir harf olabilir dedik. Cim, Ra, Kef, Mim. Fakat ikinci harfler sürekli Z. Buradaki örneklere bakarsak. Üçüncü harf tekrar değişiyor çünkü herhangi bir harf olabilir dedik. Dördüncü harf muhakkak F ve son harfte yine muhtelif harfler. Ve harf sırasına göre dizildi. Cim'den H'ye kadar. Sadece bu kelimelerin sözlüklerde olduğunu söyledi bize sistem. Yani yoksa burada 40 çarpı 40 çarpı 40 kadar farklı kombinasyon var. <clears throat> Yani on binlerce kelime muhtemelen. Fakat sadece bu kelimeler sözlüklerde var. Böylece zaman kazanmış olduk. Bir de bir başka örneğe bakalım. Mesela ilk harfini okuyabildiğimiz düşünelim kelimenin. Lam harfi olsun. İkinci harfi ise ne tamamen ne eminiz okuyabiliyoruz ne de hiç göremiyoruz. İkisinin arasında bir durumdayız. Diyoruz ki ya ayın ama aynı kutunun içine başka harfler girebiliyoruz. Ya gayın ya F ya kaf ki bunlar olabilir. Ortadayken gayınla F çok rahat birbirine karışabilir. Üçüncü harfi yine okuyamadığımızı, göremediğimizi düşünelim. Son harfinde mim olduğunu farz edelim. Ara dediğimizde gördüğünüz gibi bu şartları sağlayan sadece 4 tane sonuç olduğunu söyledi bize sistem. Burada da 4 çarpı 40, 160 tane farklı kombinasyon vardı ama sadece 4 tanesi sözlüklerde var imiş. Gördüğünüz gibi yine ilk harf lam hepsinde, ikinci harf F, kaf, kaf. Ayın ve gayınlı hiç yokmuş. Üçüncü harf elif, elif, vav, y. Çünkü asterix var. Son harf ise muhakkak mim. Bir diğer örnek yapalım. Bu sefer başka bir durum olsun. Mesela ilk harf F, ikinci harf elif. Fakat burada kaç harf olduğunu da bilmiyoruz. Karma karışık. Yani harf adedini dahi tespit edemiyoruz. Hangi harf olduğunu da göremiyoruz. Son harfin ise kef olduğunu düşünüyoruz. Ara butonuna bastığımızda diyor ki bu kelimeler olabilir. Bakın F elifle başlıyor hepsi. Hepsi kefle bitiyor ama uzunlukları farklı. Çünkü şu karakter var. Yani buraya Bir harf de gelebilir, 5 harf de gelebilir. Bakın burada bir harf gelmiş, burada çok daha fazla gelmiş. Bir de ilk başta tanım, yani varsayılan olarak bu kısımda bir boşluk olmadığını farz ederek arıyoruz. Yani bunun tek bir yekpare kelime olduğunu farz ederek sonuçları gösteriyoruz ama diyelim ki bu durum bize yardımcı olmadı bu sonuçlar. Hala aradığımız kelimeyi bulamıyoruz. O vakit bu butona basıyoruz. Bu sefer şu kısımda boşluk olan sonuçlar geliyor. Yani diyoruz ki belki de aradığımız şey bir kelime değil, birden fazla kelimedir. Bakın yine hepsi F elifle başlıyor, K'le bitiyor ama arada boşluklar var. Yani birden fazla kelimeden müteşekkil. Bir de malum Osmanlıca belgelerle meşgul olanlar bilir. Dişler vardır. Mesela mim harfiyle başladığını düşünelim. İkinci harf ise bir diş var ama noktalar yukarıda aşağıda birçok nokta var. Nokta sayısını tespit edemiyoruz ve konumunu da bilemiyoruz. O tür durumda bu karakteri giriyoruz. Diyelim üçüncü harf T, son harfi ise yine bilmediğimizi farz edelim. Ara dediğimizde bakın bu sonuçlar geliyor. Bakalım mim, ikinci harf mesela hemze olabilir. Niye? Dişin üzerinde bir hemze vardır. Dişin altında bir nokta vardır, B olur. Yukarıda bir nokta vardır, nun olur. Aşağıda iki nokta vardır, Y olur. Bunların hepsi olur. Üçüncü harf tamamında T, son harf ise bütün harfler gelebilir demişiz. Bu şartlara göre, bu şartları sağlayan bütün sonuçlar önümüzde. Bunu aynı zamanda şöyle de deneyebilirsiniz. Mesela noktayı görüyorum yukarıda ama kaç adet olduğunu bilmiyorum derseniz. Mesela bakın daha az sonuç geldi. Yahut aşağıda dersiniz. Sadece noktanın aşağıda olduğu sonuçları size listeler. Evet, şimdi gelelim sekmelere. Yeni bir arama yapalım. Yani devam ediyorum. Soruları sunumun sonunda alabiliriz. Mesela ilk harfi okuyamıyoruz. Lam, elif, mim ve son harfi de okuyamadığımızı farz edelim. Ve bu sonuçlar geldi. Gördüğünüz gibi ilk sonuçlar birebir sekmesinden geliyor. Yani burada gördüğümüz bütün kelimeler şu arama ifadesiyle birebir eşleşiyor. Ancak bazı durumlarda bizim verdiğimiz kriterlerde hata olabiliyor. Örnek, bu kelime sekmesinde sadece birden fazla kelime içeren, yani ibareler, deyimler, bu sonuçları sıralıyoruz ve o ibareyi oluşturan kelimelerden en az bir tanesiyle bu arama şartlarının eşleşmesi şartını koşuyoruz. Mesela bakın ahirül emr. Bunun tamamı bununla eşleşmiyor. Ama ikinci kelime eşleşiyor. Yani belki aradığımız kelime yoktur da ondan evvelki kelime ile beraber olarak bir sonuç geçiyordur ve aradığımız kelime belki budur diye düşünerek bu sekmeyi oluşturmuştuk. Mesela bakın burada Ebu İshak Selami. Belki üç kelimeli bir kombinasyon bu. Sadece son. Bu Selami buraya uyuyor. Ama belki ondan evvelki iki okuduğumuz ya da o kelimelerde yanlışımız olabilir. Dolayısıyla bulunma ihtimalini bu şekilde arttırıyoruz. Efendim, buradan bir de kısmenle geçelim. Buna bastığımızda ise kendisiyle eşleşmiyor hiçbir tanesi. Yani şu sonuçların hiçbirisi bu arama şartlarıyla eşleşmiyor. Hiçbirisinin kelimesi de eşleşmiyor ama bir kısmı eşleşiyor. Mesela abatul umur, bunun ikinci kelimesinin bir parçası. Abanlamak, bunun bu kelimenin hepsi eşleşmiyor ama şuradan itibaren eşleşiyor. Yine burada biz şartları, bu kriterleri girerken bazen hata yapabiliyoruz. Yani yine metin bize yardımcı olmuyor, karışık oluyor. Mesela siz kır diye arıyorsunuz. Kaf boşluk ra diye arıyorsunuz diyelim. Halbuki kelimeniz bakırmış. Yani ondan evvelki görmediğiniz iki harf olabiliyor. Yahut bir evvelki kelimeye ait sandığınız harfler aslında bu kelimenin ilk kısmı olmuş olabiliyor. Bu tür durumları göz önüne alıp bu sekmeyi oluşturduk ve burada da bu sonuçlar geliyor. Gelelim tanıma. Şimdi şuraya tekrar gelelim. Mesela selamet kelimesi. Basıyoruz bize bu Osmanlıcasözlükler.com'dan, bu başka bir site. Muhtelif sözlüklerden anlamlar geliyor. Mesela işte Kamusu Türkiye ama imaj formatında yahut işte Lehçeyi Osmani, bunların her birine basıp görebilirsiniz. Aynı zamanda eğer tanım butonu aktifse, kelimenin yanındaki tanım butonu aktifse ona basarak James Redhouse'un leksikonundaki sonuçlara bu şekilde aranabilir formatta erişebilirsiniz. Çünkü biz bunların hepsini dijitalleştirdik. Buradaki sözlüklerin tamamını da şu an dijitalleştiriyoruz. Yani çok kısa bir, yani kısa derken peyderpey yapacağız ama 4-5 sene sonra umuyoruz tamamını bitirmeyi planlıyoruz. Aynı bu leksikon gibi olacak. Ama şimdilik sadece leksikonun tanımı bu şekilde verilebiliyor. Bu arada şunu söyleyelim. Bu siteyi sadece sözlük olarak kullanmak isteyebilirsiniz. Ancak burada çok fazla hata var. 3'te 1 kadarı zaten kesin olarak hatalı. Mesela örnek gösterelim. Mesela şu kelime. Bakın arama yapıyorum.
Harç kelimesi. Bakın içinde Latin harf var kelimenin. Yani bu veri tabanının giriş yaparken bu şekilde Latin harfleri kalmış. On binlerce kelime böyle. Ve dolayısıyla siz burada harç diye aradığınızda kelime çıkmıyor. Bu gelmiyor. Çünkü içinde siz haliyle Latin harfi koymuyorsunuz. Ama LexiQamus'ta kelimeyi aradığınızda geliyor. Çünkü biz bunların hepsini düzelttik. Gösterelim. Mesela harç. Bakın tıkladığımızda diyoruz ki sonuç 1, sonuç 2. Sonuç 1 işte bu gelmeyen sonuç oradan. Sonuç 2 diğerleri. Normalde Osmanlıca sözlüklerde harcı aradığımızda sadece bu sayfayı gösteriyor. Fakat LexiQamus'ta aradığımızda Kamus Osmanlı'daki şu sonucu da kaçırmıyoruz. Dediğim gibi çünkü oradaki düzeltmeleri yaptık. Biz az önceki örneğe geri dönelim. Lam, elif, mim, yıldız aramamızı yaptık. Şimdi yandaki butonlara bakacağız. Mesela tanım butonunu gösterdik. Kelimenin de ana madde diye bir mesele var. Fark ederseniz. Bakın şurada ana madde butonları aktif. Şu gri olanlar, yani mesela tanım gri ise bu kelimenin leksikonda bir tanımı yok demek. Yani leksikonda bir entry değil demek bu. Ama ana madde aktifse bu şu demek, bir başka entry var ya da madde var. O maddenin altında alt madde olarak bu sonuç geçiyor. Mesela bakalım. Ana madde, ulul emir bakın burada geçiyor. Nerede geçiyormuş? Bu kelimenin altında. Ulu kelimesinin altında geçiyor. Yahut buna bakalım. Ehlül emr neyin altına geçiyor? Ehlin altında pardon. Ehlül emr olarak geçiyor ve burada da tanımı var. Bir de evet içerenler kısmına gelelim. Orada şu örneği vermek istiyorum. Başka örneklere de bakabiliriz ama ben şu an bunu vermek istiyorum. Nal, nal kelimesi. Bu şu demek. Mesela içeren butonu aktif ise bu kelime Redhouse'un leksikonunda başka maddelerin altında geçen kelimelerde de zikrediliyor demek. Mesela birebir. Bu ne demek? Nal kelimesi bu kelimenin tanımında var demek. Bakın bu tanaul kelimesi şurada geçiyor nal olarak. Yahut hem de birebir, yani aynısı geçiyor. Hiç başında sonunda başka harf yok. Yahut buna bakalım. Ni'al kelimesi yine bakın nal diye geçiyor. Plural of nal, yani bunun çoğulu diye geçiyor. Bunların tamamı birebir geçiyor. Başka bir örnek. Bakın yine birebir nalça, nalçe. Bunun altında birebir geçiyor. Kısmen de ise Tamamen değil ama bakın nalben olarak geçiyor. Ve yine gayet kontekstle alakalı. Bir başka örneğe bakalım. Evet. Dört nal gitmek. Şu ibarenin içinde geçiyor. Dolayısıyla bu bize neyi sağlıyor? Ben kelimenin tanımını görebiliyorum. Üstüne üstlük başka hangi kelimelerin tanımlarında geçiyor onu da görebiliyorum. Ve başka hangi kelimelerin tanımlarında kısmen geçiyor onu da görebiliyorum. Dolayısıyla bir kelimeyi, aradığım kelimeyi bütün sözlüğün içinde ne var, nerede var, nerede yok tamamını bu şekilde görebiliyorum, erişebiliyorum. Aynı zamanda mesela tanımdayız şu an. Gördüğünüz gibi İngilizce bu tanım. Çünkü leksikon Osmanlıca İngilizce bir sözlük. Fakat siz bazı İngilizce bilmiyor olabilirsiniz yahut bazı kelimelerin anlamlarını bilmiyor olabilirsiniz. Bunun için Türkçe'ye çevir butonu koyduk. Bakın bu hepsini Google ile Türkçe'ye çevirdik ve bayağı da iyi çeviriyor. Malum Google Translate kendisini epey geliştirdi. Bakın gördüğünüz gibi tamamı çevrilmiş vaziyette. Dolayısıyla leksikon sanki Türkçe'ye çevrilmiş gibi kullanabiliyoruz. Aynı zamanda tanımdaki kelimelere linkler var. Bakın mesela bu kelimeye geldik. Normalde mesela elinizde sözlük olduğunu düşünün. Bu kelime burada geçiyor sözlükte ama bu geçen sözlüğün anlamı ne diye merak ettiğinizde o kelimeyi bir daha aramanız gerekir. Fakat biz bunları baştan yaptık. Yani bu maddelerin tanımında geçen kelimelerin hepsini maddelerde arattırdık ve eşleşenlere bu şekilde link koyduk. Bastığımızda dolayısıyla ilgili kelimenin tanımına gidiyoruz. Tekrar basarsak tekrar gidiyoruz. Bu şekilde sözlüğün içinde gezinebiliyoruz rahatça. Bir de orijinali görüntüle diye bir buton var. Şurada gördüğünüz üzere. Buna bastığımızda bakın kelimenin geçtiği kısmın orijinal sütundaki halini gösterdik. İmajı gösterdik. Bunu niye yapıyoruz? Neden? Çünkü bu programı kullananlar akademisyenler, araştırmacılar, bilim insanları. Dolayısıyla orijinalini herhangi bir sebepten görmek isteyebilirler. Birincisi. İkincisi biz dijitalleştirme sırasında yanlış yapmış olabiliriz. Her halükarda orijinaline direkt ulaşabilmelerini temin ediyoruz. Ancak gördüğünüz gibi bu bir sayfanın sadece bir sütunu. Dolayısıyla bizim hala bir müdahalemiz var. Ama Kullanıcılar sayfanın orijinal halini görüntülemek isteyebilirler. O zaman şuna basıyorlar. Orijinal sayfayı görüntüle. Bakın bu hiç işlenmemiş haliyle orijinal scan edilmiş sayfa. Kelime de burada. Aynı zamanda bir e-kitap gibi sayfanın, kitabın içinde yani leksikon sözlüğünün içinde ileri geri diğer sayfalara gidebilirler. Çok kullanılmayan bir özellik yani olmayabilir bir sözlük için ama yine de ihtiyaç halinde kullanılabilsin diye istenilen sayfaya gidilmesi özelliğini de ekledik. Bakın 254. sayfaya gitti. Yahut bu şuradayken de mesela 45. sayfanın ikinci sütununa gitmek isterse bir kişi yine 45B yahut 45A dediğimizde ilgili yani istenilen sayfanın istenilen kolonuna gidebilirler. Evet, zannediyorum tamamını anlattım. Bu noktada sorunuz varsa onları da cevaplamak isterim. Evet.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. Çok sağ olun. Faydalı bir eğitim oldu bizler için.
Rica ederim.
Kullanıcılarımız için de umarım faydalı olmuştur. Soruları olursa yine kütüphane@sakarya.edu.tr adresine de iletebilirler.
Tabii.
Biz teşekkür ediyoruz yeniden. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Sizler de öyle, iyi günler diliyorum.
İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum ben de. Kolay gelsin.
Teşekkür.